Merhabalar hanımlar, tam boy elbise bekleyenler, nefes alabilen, pamuklu kumaş sevenler için şahane bir özel tasarım elbiseyle geldim. 140 santim boy uzunluğumuz var. Elbisemizin üst kısmı pamuklu iki iplik kumaştır. Alt kısmı filoş viskon kumaştır. Çok güzel bir kumaş hanımlar. Yaz aylarında, bahar aylarında böyle efil efil rahatlıkla kullanabilirsiniz. Emziren annelerimiz, sizleri de düşündük. Yakasına çok güzel bir fermuar detayı ekledik. Kol manşetlerinde ve yakasında ribana detayım da var. 1-2-3 beden şeklinde, üzerimdeki bir bedendir. Kalıbımız oldukça rahat bir kalıp. 36'dan 48'e kadar tercih edebilirsiniz. Saks ve üzerimdeki siyah rengim mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyoruz sizi.